Merhaba sevgili arkadaşlar. 6 Ekim 2021 Çarşamba günü Terazi Burcu'nda 13 derecesinde yeni bir ay gerçekleşecek. 13 derecesindeki sabit yıldız Algorab diye bir sabit yıldız. Bu yıldızımız Mars ve Satürn karakterinde. Çok cesur ve maceracı bir yıldız. Size söyleyeceklerim öğle saatlerinde gerçekleşecek bu yeni ay. Yani Güneş ve Ay kavuşum halinde olacak Terazi burcunda. Tabii ki Terazi burcu konularını gündeme getirecek demektir. Bu arada Mars da bunlara eşlik edecek. Çünkü Mars da Terazi burcunda seyrine devam ediyor. Ayrıca Merkür de retro halinde. Bu nedir? İletişim konularında sıkıntılar yaşayabiliriz. Problemler yaşayabiliriz. Çünkü biraz kavgalı, gürültülü bir ortam yaratabilir bu yeni ay. Aslında yeni ay yeni başlangıçlar, güzellikler demektir. Ama bu Algorab sabit yıldızının karakteri maalesef Mars ve Satürn karakterinde. O yüzden inatlaşmadan, kavga gürültü çıkarmadan şu 15 günümüzü büyük bir sabırla geçirirsek ne mutlu bize. Tabii ki bu 15 güne değil 6 aya yayılacak bir dönem. Çünkü sonbaharı başlatır Terazi burcu biliyorsunuz. Sonbaharı ve Mayıs'a kadar bu böyle devam ediyor. Önümüzdeki günlerde hep kötücül değil tabii ki Algorab yıldızı. Sadece kötücül olarak bakmayalım. Çünkü geçmişte hakkımız yenildi ise, bazı haksızlıklara uğradı isek bu Mars'ın da hareketiyle, Güneş'in de oraya bir ayna tutmasıyla bu hakkımızın geri iadesi anlamında da gelebilir. Çünkü önümüzdeki günlerde bunu yaşayıp göreceğiz. Bir de iş bulamayan, işe giremeyen, cesur davranamayan kişilerin belki gökyüzü bu enerjisiyle arkadan ittirip onu iş konusunda dört koldan çalışma pozisyonuna sokabilir. Bu dost ilişkilerinde, ikili ilişkilerde, hatta ortaklıklarda çok yani akılcı davranmalıyız. Çünkü bu dönem gökyüzü biraz sisli, puslu bir dönem. Dolunay'a kadar bunu yaşayacağız. Ayın 20'sine kadar. Bu arada pek çok gezegen de zaten retro halinde ama 4 tanesi düz pozisyona geçecek bu Ekim ayı içinde.
Hava grubunda hareketlilik var arkadaşlar. Çünkü Terazi burcunda 4, yani Güneş orada, Ay orada, Mars orada, Merkür orada. Kova burcunda da, Kova da biliyorsunuz hava grubu, Satürn ve Jüpiter orada. Onların iyicil açıları olacak, destekleyici açıları olacak. Bu bizi biraz rahatlatabilir. Hak, hukuk, adalet konularında hırgür çıkabilir ama ne olursunuz çok dikkat, çok sakin olmalıyız. Bu dönemi çok diplomatik yönetmeliyiz. Yani bizim faydamıza olacaksa sorunsuz yaşayabilmek için hamle yapmamalıyız. Yani akıllıca bir hamle yapmalıyız. Çok iyi 2-3 defa düşünmeliyiz. Yani bu yeni ay biraz bize kötü bir başlangıç da getirebilir ya da yenilmiş hakkımızı iade de edebilir. Bu iki yönlü bir olay. Çok dikkatli ve temkinli olmalıyız. Bu arada yükseleni de 13 derece Oğlak arkadaşlar. Nedir bu mevki, statü, hedef konularında biraz aslarımızla güç savaşına girebiliriz. Çok dikkat diyorum. Sakin olmalıyız. Bu dönemi sakin yönetmeliyiz. Ayrıca arkadaşlar bu Mars ve Satürn karakterinde demiştik ya, bu enerjiler bize neler söylüyor? Gökyüzü bize ne anlatmak istiyor? Bunu iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü Güneş buraya ışık tutuyor. Tabii ki Güneş her yıl zaten bu yıldızla kavuşum yapıyor ama Mars burada değildi, Ay burada değildi. Zaten Ay biraz yumuşatıyor olayı. Bu enerjiler, hani bu yüksek enerjiyi, savaşçı enerjiyi, mücadeleci enerjiyi biraz daha ılıman hale getiriyor. Kışkırtmalardan uzak duralım. Güç gösterilerinden uzak duralım arkadaşlar. Hatta örneğin mahallemizde birisi vardır. Korkarak hareket eden birisidir ama öyle bir gün gelir ki bu yiğitlenir ve kafa tutabilir insana. Böyle insanlarla da karşılaşabiliriz. O yüzden savaştan uzak, tartışmalardan uzak, ikili ilişkilerimizdeki sorunları çözmeye yönelik hareketlerde bulunalım. Ama bu yeni ayın en önemli bana verdiği enerjisi, en önemli verdiği bilgisi şu.
Geçmişimizde karmalarımızdan, büyülerden, nazarlardan arınmak için arkadaşlar Salı günü Mars günü biliyorsunuz. Cumartesi günü Satürn günü. Her o iki gün yani Salı ve Cumartesi günleri bu dönemde bu 15 gün 20 gün aralığında arınmak için ritüeller yapabiliriz, dualar yapabiliriz. Bu dönemin en iyi esması Ya Hak esması. Kaç adet çekerseniz çekin. Ya Hak esması, Ya Kavi esması, Ya Kadir esması. Bunlar bize Ya Kavi esması bize güç kuvvet verecektir. Ya Kadir esması bize zafer verecektir. Ya Hak esması da hakkımız yenildiyse bize o hakkı geri iade edecektir. Bu yönde hatta bu dönemde çok sakin bir ortamda yoga da yapabiliriz. Yani yoga gibi dinlendirici müzikler dinleyebiliriz. Çünkü bu ateşli ortamlarda bireysel olarak kendimizi bu şekilde inzivaya çekebiliriz. Tabii ki dünya olarak da etkileneceğiz, ülkemiz olarak da etkileneceğiz. Çünkü dünya olarak diplomaside bir hareketlilik olabilir. İkili ilişkilerde güç gösterisi yaşanabilir. Bu önümüzdeki günlerde yaşayacağımız bir şeyler. İnşallah da öyle olmaz diyorum. Bu arada Uranüs de biliyorsunuz Boğa burcunda. O da 13 derecesinde. Bu yeni aya bir karşıtlık yapmıyor ama yani uyumlu diyebilirim. Uyumlu diyebilirim. Neptün balıkta uyumlu. Plüto Oğlak'ta biraz entrikalar dönebilir. Yani çok şüpheci yaklaşacağımız şeyler karşımıza da getirebilir. Ama ayrıca Plüto da o gün retrodan dönecek, düz pozisyona geçecek. Ama bir gezegenin hangi yıldızdan kare attığı önemlidir. Hangi yıldızdan? Çünkü Plüto Oğlak Burcu'nun terebellüm yıldızında iyi bir yıldızda, şanslı bir yıldızdan. Yani bu bir şans da önümüze çıkarabilir. Bu dönemde söylediğim gibi büyülerden arınmak, çünkü çok hassas olacağımız bir dönem. Geçmiş şeylerimizden, karmalarımızdan arınmak için çok önemli bir dönem. Yani hırstan uzak, kavgadan, gürültüden uzak, tartışmalardan uzak, Çünkü bu Mars karakterinde olduğu için hakikaten bizi mücadeleye sürükleyebilir, maceraya itebilir. Hatta bu dönemlerde ünlü astrologlar veya ünlü bilginler diyeyim, bu dönemde suikastler olduğu söyleniyor. Ama tabii ki o yani kötücül bir durum. Fakat şöyle de bir şey var. O suikaste uğrayan kişinin haritasına da bakmak gerekiyor. Sadece bu yıldızla bağdaştırmak biraz yanlış da olabilir. Çünkü bu konuda çünkü Güneş orada, Ay orada, Merkür retro halinde, yani böyle bir stelyum ortamı da var. Yani illaki kötücül şeyler değil, kötülükleri temizleyen bir durumda yaşanabilir. Ayrıca Mars biliyorsunuz ateşli hastalıklar demek. Bu dönemde evet sonbahar girdi. Tam alerjen olduğumuz bir dönem, hassas bir dönem. Bu konulara da dikkat, havadan gelebilecek hastalıklara dikkat diyorum arkadaşlar. Su terapisi yapabilirsiniz. Su buharıyla şifalanabilirsiniz. Ayrıca size önereceğim lavanta yağını elinize damlatıp burun kenarlarınıza koyduğunuzda auranızı temizleyecektir. Buna da öneriyorum. Yani illa hakkım var, benim hakkım diye tartışmalardan uzak duralım diyorum. Bir de arkadaşlar en önemli esma cumartesi günü, yani çarşamba günü yeni ay, ayın 6'sında 7'si 8'i 9'u gibi o civarlarda, çünkü 8 Ekim çok önemli bir gün. O günlerde Ya Kuddüs esmasını çekebiliriz. Bu çok önemli. 170 adet. O gün defne yaprağı yakabiliriz. Yani kötülüklerden arınmak için, temizlenmek için, tehlikelerden kolayca zararsız atlatmak için şu duayı da yapabiliriz. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tekrar ediyorum. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani bu bizi biraz daha sakinleştirecektir. Yani bu suç ortamından, suçlulardan bizi koruyacaktır arkadaşlar. Hepimize kolaylıklar olsun diyorum. Maceraya atılmayalım lütfen. Sakince hareket edelim. Tabii ki bu arada bütün hava grupları etkilenecek. İkizler Burcu, Terazi Burcu ve Kova Burcu. Çünkü İkizler Burcu'nda da Kuzey Ay düğümü seyahat halinde olduğu için özellikle öneriyorum.
Venüs de biliyorsunuz o 6 Ekim'de Yay burcuna geçecek. Evet, orası da ateşli bir bölge. Onun için tartışmalardan uzak duralım. Sakinlikle karşılayalım. Dualarla karşılayalım. Çünkü yeni ay, yeni başlangıçlar ama bu biraz da zorlu bir başlangıç. İyi açılarda aslında ama zorlu bir başlangıç. Bu zorluğu atlatmak için ritüeller yapabiliriz, dualar yapabiliriz ve en önemlisi de büyülerden arınmak için girişimde bulunabiliriz. Bu bize iyi gelecektir. Dikkat edeceğimiz konular, evet, yani fanatik eylemlerden. Çünkü bu dönem çok fanatik insanlarla karşılaşabiliriz. Sert enerjiler, yani bu Algorab yıldızı hakikaten bakıyorum özelliğine, çok kişi tarafından sevilmeyen bir yıldız ama bana onu ifade etmiyor. Bana şunu da ifade ediyor. Diyor ki ne, terazi burcu konularında haksızlığa uğradıysan, adaletsizlik yaşadıysan, çünkü her burcun içinde bu tarz sabit yıldızlar mevcut. Bu yıldız da terazinin ortasında hemen 13 derecesinde bize haksızlığa uğradığımız konularda hakkın iadesinde yapabilir. Böyle enerjilerde sunabilir. Takip edin. Lütfen bana yorumlarda yazın. 6 ay içinde neler yaşayacağız, neler gözlemleyeceğiz. Sadece kötülük değil, bazı hak iadeleri de yaşayabiliriz. Çünkü dualarla karşılarsak mutlaka kainat sesimizi duyacaktır. Bize o yönlü bir rüzgarlı havada, çünkü sesimizle temas etmeliyiz kainata, sesimizle. Çünkü hava evet çok <laughs> rüzgarlı. Bu rüzgarlı havada söyleyeceğimiz dualar da bizim için, kainat için, insanlık için çok önemlidir. O yüzden buna dikkat diyorum arkadaşlar. Bu arada 11'inde de Satürn tekrar düz pozisyonuna dönecek. Bizi hareketlendirecek demektir. Plüto demiştim 6 Ekim'de düz pozisyonuna geliyor. Merkür'le Jüpiter de 18-19'u gibi o aralarda düz pozisyonuna geliyor. Yani aslında çok önemli bir ay. Bakın dikkatinizi çekiyorum, çok çok önemli bir ay. Sadece maceraya atılmadan, Kışkırtmalara inanıp fevri hareketler yapmadan bu süreci götürürsek karlı çıkabiliriz, kazançlı çıkabiliriz. Bazı konuları erteleyebiliriz. Yani bu yeni ayda yapılması gereken arınma ritüelleri, özellikle bunu tekrar tekrar vurguluyorum. Ya sabır esmasında çekebiliriz. Bu da çok önemli. Sayısı önemli değil arkadaşlar. Arınmak, temizlenmek. Çünkü bu Algorab yıldızının bir özelliği de temizleme, yıkıcılık. Yani bu nedir? Üzerimizdeki kötü enerjileri bertaraf edebilir. Hava grubu çünkü bertaraf edebilir. Bu yönde hepimize iyilikler getirsin, güzellikler getirsin. Maceradan uzak duralım. Tartışmalardan uzak duralım. Kışkırtmalardan uzak duralım. Sadece iş yönünde mücadele verirsek kazançlı çıkabiliriz. O yüzden size çok hayırlı günler diliyorum. Çok çok hayırlı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.